Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlere bitkili mini canlıdoğuran havuzumuzu göstereceğim ve bununla ilgili bazı gelişmelerden bahsedeceğim. Daha sonra da sizlerle birlikte Santa Maria Endler tankımıza gideceğiz. Oradaki gelişmeleri paylaşacağım ve ben yine birazcık hastayım. Kusuruma bakmayın, sesim falan birazcık kötü. <laughs> İdare ediverin. Haydi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu mini havuzu Atakan Petshop sponsorluğunda kurmuştuk ve balıklarımızı kanalımızın canlı sponsoru Nudo Concept Akvaryum'dan almıştık. Balıklarımızı ekledikten sonra çok bir gün geçmedi. Yaklaşık birkaç gün önce ben eklemiştim balıkları. Fakat özellikle moliler biraz bitkileri tartaklamayı çok seviyorlar. Bitkilere bayağı bir hasar verdi balıklar. Gördüğünüz üzere bazılarının formu hala yerinde fakat adaptasyon sürecini tamamlamayan ve birazcık daha narin olan bitkiler ve balıklarımız tarafından birazcık hasar gördü. Gördüğünüz üzere su üstü bitkileri Salvinia natans ve Lemna minörler, yani şu görmüş olduklarınız Salvinia natans bitkisi. Bu minik minik şurada görmüş olduğunuz bitkiler de Lemna minör, yani su mercimekleri. Bunlar da mini havuzu beğendiler ve çok hızlı bir şekilde ürediler. Yakında da akvaryumun hepsini kaplarlar muhtemelen. Balıklara gelecek olursak arkadaşlar bildiğiniz üzere canlı doğuranlar yeni bir tanka girdiklerinde adapte olana kadar sıçrama eğiliminde oluyorlar. Ben de mümkün mertebe bu plastik saklama kabını ışık yanmadığı müddetçe üstüne kapatıyorum. Fakat yine de kılıç kuyruk dişilerinin ikisi de, kılıç kuyruklar biliyorsunuz birazcık daha diğer canlı doğuranlara bakarak aktif ve hızlı canlılar, birazcık daha avcı canlılar. Kılıç kuyruk dişilerinin ikisi de ne yazık ki atlamışlar bu akvaryumdan. Hatta birini şuraya koymuşum. Şimdi fark ettim, sizlerle de paylaşayım. Bu yavrucaklar ne yazık ki mini havuzumuzdan atlamışlar. Onun haricinde de bir tane lepistes dişimiz ölmüş. Bunun sebebini bilmiyorum. Muhtemelen ömrü dolduğu içindir. Onu çıkarttım. Bunlar akvaryumda olan negatif olaylar, negatif gelişmeler. Size pozitif gelişmelerden birazcık bahsedeyim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar minik minik moli yavruları doğmuş. Ben de az önce fark ettim bu yavrucakların doğduğunu. Gerçekten hobiye ilk başladığımda beslemiştim molileri ve o zamandan beri beslemiyordum. Moli'yi acayip özlemişim arkadaşlar. Yani molilerin yeri bende çok farklı. Plati ve molilerin yeri. Bu yavruları gördükten sonra da onlara olan özlemimi daha iyi anladım. Lepistes yavrusu gibi minik olmuyorlar. Daha tombul, daha büyük doğuyorlar ve özellikle black molly, siyah molly benim çok hoşuma gidiyor izlemesi. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Kurbağa larvası gibi ve çok tatlılar bence. Tombul tombul böyle iri iri doğuyorlar. Bayağı özlemişim ya, şu an çok daha iyi anladım. Belki ileride arkadaşlar molileri tanka çıkartıp şöyle güzel bir şekilde yakından da izleyebilirim. Çok sevimli değiller mi ya? Bayılıyorum bunlara. Mini havuzumuzda mollerin yavrulaması beni oldukça mutlu etti. Ben kılıç kuyruğun avcı olduğunu biliyordum. Ve gördüğünüz gibi erkek kılıç kuyruk da diğer canlılara bakarak oldukça büyük. Kılıç kuyruğun olduğu akvaryumda pek yavru alabileceğimi sanmıyordum. Fakat şu an oldukça pasif davranıyor.
Belki karnının tok olduğundan dolayı bilmiyorum. Yavrulara karşı herhangi bir tetiklemesi yok. Belki de eşlerini kaybettiğinden dolayı da olabilir. Mini havuzla ilgili paylaşacağım aklıma gelen şeyler şimdilik bunlar. Balıklar adapte oldu. Mollilerimizden yavru aldık. İnşallah en kısa zamanda lepisteslerden ve platilerden de yavru alırız. Gördüğünüz lepistesler beyaz renkte. Onlar da akvaryuma farklı bir renk katıyorlar. Ve platilerden de yavru aldık mı turuncu bir şekilde iyice cümbüş hale, rengarenk hale gelecektir. Siyah, beyaz ve turuncu renkleriyle mini havuz projemizin rengarenk güzel olacağını düşünüyorum. Hadi şimdi sizlerle birlikte 50-30-30 bitkili tankımızın başına geçelim ve Santa Maria endlerlere bakalım. Evet dostlarım, gördüğünüz üzere buradaki akvaryumda da her şey yolunda gidiyor. Endlerlere gelmeden önce size zeminde gezinen Ramshorn salyangozları göstereyim. Ramshorn salyangozlar arkadaşlar bitkilerle birlikte geldi ve iyi ki de gelmiş. Bunlar benim temizlik ekibim. Bu tankta çöpçü veya vatoz olmadığı için yenmeyen yemlerin hepsi direkt dibe çöküyor ve temizlik ekibi bu salyangozlar hepsini hallediyorlar. Yaklaşık bu tankta 10 tane falan vardır diye tahmin ediyorum ve bunlar bu tankın sağlıklı bir şekilde işleyebilmesi için çok büyük rol oynuyorlar arkadaşlar. Çok tek tük de adi salyangoz var ama adi salyangozları görmek bayağı bir zor. Santa Maria'lara gelecek olursak arkadaşlar hatırlayacağınız üzere yeni geldiklerinde iki tane dişi akvaryumdan atlamıştı. Ben dekorun arkasında saklandıklarını düşünmüştüm. Fakat ne yazık ki akvaryumdan atlamışlar. Şu an 3 erkek bir dişi kaldı. Fakat önceki videoda bahsetmiştim. Dişimiz ilk yavrusunu doğurmuştu ve 3 tane minik bebeği olmuştu. Gördüğünüz gibi ilk yavrular yavaş yavaş büyüyor. Artık çok daha kolay seçiliyor. Ve size sürprizim ikinci yavrular. Artık ikinci yavrularımız da geçen gün doğmuş. Önceki doğum dişinin ilk yavruları olduğu için, ilk doğum olduğu için çok az doğum yaptı ve sadece 3 taneydi. Fakat bu doğumda ben yanlış saymadıysam bir sefer 6-7 tane yavruyu aynı anda gördüm. Yani dekorun ve bitkilerin arasındalar şu an. Aktif olarak yüzüşe tam olarak hazır değiller. Anne ve babalar çok rahatsız etmiyor. Yavru yeme eğilimi yok bu türde. Bundan dolayı yavrular birazcık toparlayana kadar yine de bitkilerin arasında ve dekorun arasında saklanıyorlar. Onun haricinde gördüğünüz üzere Pellia mosumuz bayağı bir büyüdü burada. Bunu budayacağız. Ve gördüğünüz üzere Rotala valici bitkilerimiz budamaya hazır. Şu an rahatsızım, pek ilgilenecek durumda değilim ama toparlandığım zaman ben de bu akvaryuma bir budamaya gireceğim. Ayrıca buradaki rotalalarda türlerini tam hatırlayamadım şimdi. Bunları da budayacağız. Bunların da budaması geldi. Boyları bayağı bir arttı. Onun haricinde hidrokotiller ve fernler falan oldukça iyi durumda. Tank şu an güzel gidiyor ama bir türlü fırsat bulup karidesleri hala alamadım. Umarım en kısa sürede karidesleri de alacağım. Ve şu an arkadaşlar karidesleri alsam endlerleri nereye koyacağım hiçbir bilgim yok. Çünkü bildiğiniz üzere Channa Limbata, Flowerhorn ve Blackwater akvaryumu olacak şekilde tankların hepsi doldu neredeyse. Bakalım ona göre bir planlama yapacağız. Şimdi gördüğünüz üzere 4 tane yavruyu bir arada yakaladım. Bu sefer bayağı bir yavrulamış sanırım. Tahminim yine 10-12 tane falan yavruladığını düşünüyorum. Endlerlerde lepistesler gibi arkadaşlar. Yavruladıkça yavru sayısı artıyor. Yani balık ilk yavruladıktan sonra her geçen yavrulamada daha büyük kapasiteye ulaşıyor. Tam olarak balığımız yetişkin olana kadar. Ben de bu balığı genç bir birey olarak aldım. Muhtemelen benim evimde ilk kez yavruladı.
Bundan dolayı da ilkinde 3 adetti. Daha sonra sayılar bayağı bir arttılar. Balıkları aldığım Tuğberk hocam şehir dışında, geldiği zaman bir iki tane daha damızlık dişi eklemesi yapacağız benim atlayan damızlıkların yerine. Şimdilik bu tankta sizlerle paylaşacağım şeyler de bu kadar arkadaşlar. Bu videoda da canlı doğuranlarımızla ilgili bilgileri ve güncellemeleri sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım videoları beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorumları unutmayın. Hastalığım ve sesim için tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.